AKOM'dan yaptığımız bu değerli hizmetin altını çizmek isterim. Burada sadece İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin ilgili kurum ve kuruluşları yok. Aynı zamanda devletimizin kamu kurum kuruluşlarıyla birlikte bazı özel işletmelerin de yükümlülüğünde olan alanlar olduğu için başta havalimanlarımız olmak üzere onların da temsilcileri bizimle beraber İstanbul Milletvekilimiz, Genel Başkan Yardımcımız Onursal Bey'le birlikte bugün AKOM'dayız ve vatandaşlarımıza selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz. Karla mücadelede şunu gördük ki İstanbul gerçekten çok büyük bir metropol ve bu senkronize duyguyu oluşturmadığımız takdirde, sorumluluğu hep birlikte almadığımız takdirde gerçekten ne yaparsak yapalım çözüm bulmanın kolay olmadığı bir şehirdeyiz. Zira 9500-10.000'e yakın çalışanıyla hizmet veriyor İstanbul Büyükşehir Belediyesi. 2000'i aşkın aracıyla sahada, ama eğer sahada araçların ilerlemesinin mümkün olmadığı bir hat oluştuğunda ne kadar aracınız olursa olsun, ne kadar çalışanınız olursa olsun sonuca ulaşmak elbette güç. Bu bakımdan son iki kar yağışında ve şu an itibariyle de devam eden vatandaşımızın bütün uyarılarımıza gösterdiği azami ilgi ve uyum açısından ben 16 milyon vatandaşımıza, hemşerimize yürekten teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Gerçekten birlikte sorun değil, tam aksine hep söylediğim gibi karın güzelliğini ve bereketini konuştuğumuz günleri yaşadık ve yaşıyoruz. Bu bağlamda ben mutluluğumu bir kez daha belirtmek istiyorum. Kar özellikle dün gece ve sabaha karşı yoğunlaşan bir yağış gösterdi. Özellikle arkadaşlarımızın verdiği bilgiye göre İstanbul'un batı bölgelerindeki ilçelerde daha çok yoğunlaştı. Bir kısım Boğaz bölgesinde de bu anlamda etkisini gösterdi. Bugün de gün boyu yine dönem dönem şu anda ekranda bile görebiliyorum. Bir an bir başka semtte güneş pırıl pırıl bir ekran görüyorum ama bir başka bölgede de kar kendini göstermiş ve görüş mesafesi oldukça düşük bir kamera görüntüsünü görebiliyorum. Bu bağlamda İstanbul'un genelinde böyle anlık yağışlarla görüş mesafesinin azaldığı ve trafiği etkileyecek boyutta yağışın olabileceği mümkün. O bakımdan tedbirin bugün boyunca da devam etmesi gerektiğini, vatandaşlarımızın zorunlu kalmadıkça sahaya çıkmaması uyarımızı yapmaya devam ediyoruz. Çıkmak zorunda ise de mutlaka toplu taşıma araçlarımızı kullanmasının çok kıymetli olacağının altını çizelim. Zira metro seferlerimizin gece 2'ye kadar devam ettiğini, metrobüs seferlerimizin 24 saat boyunca devam edeceğini, yine İETT'nin de ki belli noktalarda ihtiyaç duyulursa da ek seferler düzenlemek kaydıyla seferlerini gün boyu devam ettireceğini buradan dile getirelim. Şehir hatları ile ilgili de herhangi bir uyarı yok. Şu anda seferleri devam etmekte. Boğaz'da rüzgarın engellediği bir süreç yok. Birkaç sayı vermek gerekirse, yani metrobüs 24 saat boyunca 5768 sefer yapacak. İETT 46.635 sefer yapacak gibi sayıları da özellikle belirtelim ki vatandaşlarımızın yine toplu taşımayla işlerini görmeleri bizim işimizi oldukça kolaylaştıracağını duyurmuş olalım. İstanbul'da bu tür hava koşulları oluştuğunda özellikle olası trafik koşulları veya soğuk koşullardaki toplu taşıma kullanması esnasındaki vatandaşlarımızın ihtiyaçları hususunda özellikle kumanya dağıtımımızın önemli olduğunu, şu ana kadar 100 bin kumanya hazırlığımızın, 54 bin mobil malzeme hazırlığımızın var olduğunu, vatandaşlarımızla paylaşıldığını ifade edelim. Yine olası trafik sıkışıklığında yine AFAD'da da yaptığımız toplantıda belli noktalarda mobil tuvalet hizmetimizin var olduğunu, bütün ihtiyaçları giderecek kar vesaire gibi, solüsyon gibi birçok ihtiyacımızın depolarımızda mevcutta bulunduğunu da dile getirelim. Gerçekten yüksek sayıda araç kapasitemiz var, müdahale kapasitemiz var. İhtiyaç olduğunda diğer kamu kurum ve kuruluşlarında bu sürece katkı sunduğumuzu sadece 4023 kilometrelik sorumluluk ağımızda değil, diğer noktalarda da burada her an irtibatta olduğumuz diğer kuruluşlarımızın ilgili oldukları sahalarda da işbirliğine koştuğumuzu, bir an anında yanlarında olduğumuzu belirtelim. Evsizlere hizmetimiz devam ediyor. Şu anda 630 evsiz vatandaşımızın yine Noktalarımızda misafir edildiğini, sağlık hizmetlerinin görüldüğünü, yiyecek, içecek, giyim, kuşam gibi hizmetlerinin görüldüğünü, hatta bazı evsiz vatandaşlarımızın il dışında memleketlerine gitme arzuları olduğunda da bütün ihtiyaçlarının karşılanarak yolculuklarının sağlandığını da buradan vicdanen 16 milyon insanımızın rahat olması açısından iletmiş olalım. Yine her zaman söylediğim gibi sokak canlıları ile ilgili de günlük 2 ton besleyici değeri yüksek kuru mama dağıtımımızda 655 noktada devam ettiğini ifade edelim. Şu an itibariyle bazı noktalarda bir iki kaza, özellikle TEM otoyolu üzerinde gelen bir ufak kaza oluştu. Onun dışında trafikte birkaç müdahalemizin olduğunu da ifade edelim. Son olarak şunu ifade edelim ki hafızalarda o kalsın. Kar yağışı devam ediyor. Tedbirlerimizi almaya 16 milyon vatandaşımızla birlikte hareket etmeye devam etmek durumundayız. Özellikle yarın öğleden sonraya kadar da kar yağışı etkisini devam ettirecek. Bu bağlamda vatandaşlarımızın tedbiri elden bırakmamasının işimizi kolaylaştıracağını, belki de son yılların en fazla yağış alan Mart ayı içerisinde, yani tabiri caizse baharın yaşanması gereken bir noktada en yoğun kar yağışı ve yağış alan bir dönemi inşallah sağlıklı bir biçimde sona erdirmiş olacağız. %90'lara varan baraj doluluğumuzun da bu dönemin bir başka bereketi olduğunu ifade edelim. Lütfen çağrılarımıza bugüne kadar gösterdiğiniz ilgiyi göstermeye devam ediniz. Gösterdiğiniz o birlikte hareket etme duygusuna yürekten teşekkür ediyorum. Başından beri AFAD'da olsun, AKOM'da olsun, valiliğimizle yaptığımız istişarelerin, bütün kamu kurum kuruluşlarıyla yaptığımız birlikte çalışma prensibinin ne kadar faydalı olduğunu hep birlikte İstanbul'umuza ve halkımıza ispat ettiğimizi görüyorum. Dolayısıyla işin sahibi olan insanların, işin içinde olan insanların bir araya geldiğinde kamu adına, devletimiz adına, milletimiz adına çözemeyeceği hiçbir sorunu yok. Bu senkronize çalışmanın bugünden sonraki birçok çalışma ortamına ve bir araya gelip masada sorun çözme karakterine örnek olmasını diliyorum. Emeği geçen herkese de yürekten teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlarken çocuklarımıza ve gençlerimize evde geçirdikleri vakitlerde bolca kitap okumalarını tekrar tavsiye ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.